Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Baba Beşiktaş hakkında bir yorum. Baba Beşiktaş hakkında yorum yap. Erman abi.
Maganda Magazin. Maganda Magazin.
Biraz şey e, ne denir ona? Akli durumumuz.
Bir babu babu durumu vardı.
Babu babu durumundayız.
<laughs>
<laughs> Babu babu.
Babu babu babu.
Erman abi.
Ee, bugün divan vardı. Aziz Başkan yatla gelmiş e, şeye. Divan kurulu toplantısına.
Ali Koç yatla, maçları da yatla gelir.
Hı.
Ya tekne diyelim. Yat.
Evet.
Yat o şeye sığmayabilir kurbağalı derede.
Şey, e, Kalamış'taki tesiste de yapmışlar galiba değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Çünkü yani yatla gelinmesi en muhtemel yer orası çünkü.
Orası da olur. Stada da ama statta niye divan yapsınlar?
Faruk Ilgaz değil mi oranın adı?
Ya st-
Maç maç günü ya. Bir de statta yapamazlar zaten divanı.
e, bugün mü geldi Aziz Yıldırım? Ya maç günü mü geldi?
Bugün bugün gündüz gündüz yapmışlar ya.
E, stada yakın ya Kalamış olabilir ama stada da e, tekneyle geliniyor. O kızıl toprak eskiden kötü kokan şey kızıl toprak diyorum ya Kurbağalıdere.
Hı. Evet. Aynen. Şimdi Kurbağalıdere belediyemizin aynen temizlediği.
<laughs> Teşekkürler İmamoğlu.
Teşekkürler. Ben temizlendiği döneme yetişemedim. Ben pislik olan döneminde Kadıköy'de <laughs> oturuyordum da.
<laughs> Yok ama temizlenmeden önce de e, Ali Koç daha başkan değilken ben tekneyle gelirken e, görmüştüm Ali Koç'u stada.
Daha sonra taşındım. Evet.
Yoğurtçu Parkı'ndaydık biz. Aziz Başkan'ı hiç haberine de denk gelmemiştim tekneyle geldiğine dair.
Ben de bugün gördüm. Aziz Başkan'dan bir başkanlık sinyali.
Pro da içiyor olarak görüntülenmiş bugün.
Evet. Bir mesajdır.
Ee, sanırım bir e, taraftar zengin başkan istiyor.
Hani bir tabir vardır ya. Ona da bir gönderme.
Ee,
Bir de hani şeyde bir sinema tabiri olarak hani bir bir filmde eğer bir silah çıkıyorsa mutlaka patlar.
<laughs>
Eğer bir pro yakılıyorsa mutlaka bir başkanlık işin ucunda vardır diyebiliriz.
Evet abi. Evet.
Erman abi.
Sizin de divan olmuş abi.
Maalesef.
Ee, ben üzücü bir haber aldım.
<laughs> Evet.
Ee, Biriç Galatasaray Galatasaray'ın Biriç şubesi e, kapatılmış.
Abi yastayız ya. Bridge e, futboldan sonraki en, <laughs> en önemli e, daldır yani Galatasaray'da bridge.
Buna sevgili Özmızrak, Galatasaray Genel Kurulu üyesi Ayhan Özmızrak, anladığım kadarıyla Biriç şubesini kapattık.
Hı hı.
Biriç'i kapamak genel kurul yetkisinde, böyle bir karar aldık mı ben hatırlamıyorum demiş.
Valla Sayın Özmızrak'ın e, İsyanına ben de katılıyorum. Kesinlikle yani Bridge Galatasaray'ın temel taşlarından biridir.
Sence e, yani yeni yönetim, aynı yönetim daha doğrusu ibra edilmeyebilir.
Yani Dur- Dursun Özbek'in e, yeni yeni dönemde olmaması için bir sebep daha diyebiliriz yani Bridge'in kapatılması.
<laughs>
Ben daha önce de söyledim abi, Galatasaray şampiyon olsa dahi ben Dursun Özbek'le devam edilmemesi gerektiği taraftarıyım ama
Ben cümlenin devamını şunu diyeceksin sen. Galatasaray şampiyon olsa da şey bir <laughs> işte başarı olmadığı sürece.
Bridge abi. Aynen. Bridge bu arada şey öğrenilmesi en zor kağıt oyunlarından biri. Biz spor klasmanında bir de enteresan bir oyun yani.
Bu yüzden zengin kadınlar oynuyor Türkiye'de galiba.
Doğrudur. Ee, Ben Galatasaray'a eğer Bridge şubesi kapatılıyorsa Batak şubesinin açılmasını <laughs> tavsiye ediyorum. Çünkü daha halkın e, zümresine hitap eden bir oyun olduğu için Galatasaray'da evet her ne kadar elit bir kulüp de olsa biraz halka inmeli diye düşünüyorum. Batak King.
Beşiktaş hangi e, bu kategoride başarılı olabilir?
E, pişti.
Batak Batak'ta <laughs> Batak'ta daha iddialı olabilir Beşiktaş.
<laughs> Pişti. Bir de papaz kaçtı var abi.
<laughs>
<laughs> Neyse Beşiktaş'ı çok fazla gömmeyelim zaten. Yeni gelmiş.
Fenerbahçe po- pokerde başarılı olur bence.
Fenerbahçe'de bir elli bir olabilir abi.
elli bir olabilir.
Fenerbahçe'de biliyorsun Şükrü Saraçoğlu'nun alt katlarında e, yasa dışı kahvehane style kağıt oynandığına dair bir takım şeyler vardı. Rivayetler vardı.
Forma, kaçak forma imalatı.
Kaçak forma Galatasaray'da da bir ara var. Kaçak derken şöyle yani formaları izinsiz bir şekilde e, birilerine vermişler mi? Satışa mı çıkarmışlar perakende?
Ama ben şöyle bir e, Hasan Arat'ın açıklamasıydı sanırım. Başka takımın formaları üretiliyormuş.
Ha onu ben de duydum doğru.
Bir de bir tane bir tane futbolcu bulmuşlar bizim U on dokuzda.
Hı.
Kim olduğunu bulamıyoruz. <laughs> Böyle bir futbolcumuz varmış diye. <laughs>
Erman abi.
Abi Medcezir.
Dizi olan mı? Yok şey e, Levent Yüksel'in şarkısı.
Yok, Levent Yüksel.
Aynen Göztepe bu arada tebrik edelim. Süper Lig'e çıkmayı garantiledi.
Evet, tebrik ederiz.
Eyüp Spor'dan sonra. Ee,
Göztepe C E O'su Kerem Ertan tüm kutlamaları sezonun son müsabakası olan Bodrum Futbol Kulübü maçından sonra yapacağız.
hı hı.
Bodrum maçında sanatçı Levent Yüksel bizimle olacak. Taraftarlarımız Medcezir şarkısını gerçek sesinden dinleyecek.
Bence müthiş bir atmosfer olur. Ee, takip etmeye çalışacağım yani.
Zaten
Sadece onu maçı takip etmem de.
yani
Yani o o sekansı takip etmek isterim maç.
<laughs> ben ta- taraftarın performansı o kadar muhteşem ki yani taraftar Levent Yüksel'den dinleyecek değil, Levent Yüksel kendi şarkısını Göztepe taraftarından dinleyecek.
Evet.
E, demek daha doğru olur. Yani Levent Yüksel için daha büyük bir haber bence.
Ben şeyi hatırlıyorum. iki bin on beşte e, iki bin on altı mıydı yoksa? Leicester şampiyon olduğunda teknik direktörü şeydi. E, Claudio Ranieri'ydi. E, Sırf Ranieri için şampiyonluk ilan edildikten sonraki son maça şeyi Andrea Bocelli'yi getirdiler. Meşhur tenor.
Wow, wow.
Aa, çok iyiydi. O performans da bayağı iyiydi yani. Ee, Galatasaray'da kim gelebilir? Hayatta olsaydı Azer Bülbül gelebilirdi.
Simge, <laughs> Simge geliyor zaten.
Simge geldi. Beşiktaşlı ama işte şarkısı Icardi ile o kadar çok özdeşleşti ki yani işte e, Simge geliyor.
Wanda Nara da şarkı söylüyor. Wanda Nara bir performans.
Vanda'nın şarkılar biraz şey ya, gerek yok yani.
<laughs> Kli- Klipleri güzel.
Son son klip de biraz artı on sekiz olmuş. Hatta bayağı artı on sekiz olmuş.
Klipleri güzel.
Klipleri iyi. Bu sefer klibinde Icardi var ama başka bir adam yok yani.
<laughs> Ee, doğru bir kast do seçimi.
O yüzden doğru yani evet. Zen Zen pırlantadan sonra.
<laughs>
Zensiz olmaz.
Erman abi.
Bir Altay taraftarımız var abi, izlemişsindir.
Şey mi, yangın tüpüyle
<laughs> Sahaya yangın tüpü sıkan.
arkadaki şey e, güvençi hanımefendi hiç yap, dokunmuyor. Ben, aklıma direkt Trabzonspor Fenerbahçe maçındaki e, Stewart teyzeler geldi abi.
<laughs>
Abla sahaya girelim mi? Yok yok girmeyin.
Ama herkes giriyor. Yok girmeyin.
Ama herkes diyor, yok siz girmeyin evladım. Oturun oturduğunuz yerde.
<laughs> Sonra <laughs> diğer bir.
İçeride kan revan falan. Can pazarı yaşanıyor. Tribünde abla biz de girebilir miyiz muhabbet.
Ama ya ufak yaşta bir arkadaşımız ve o adrenalini gözlerinde görebiliyorsun.
Sen Altay tribünlerinde bulundun daha önceden. Şeyde Alsancak Stadyumunda.
Evet abi bir kez ama e, bu kardeşimizle karşılaşmadım. Çok heyecanlı oğlum yani. <laughs> Gö- gö- gözler fal taşı gibi yani ısıttı.
Yandaki adamın da ver lan şunu diye alması.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz bir trollük ya.
Bir de hiç öyle bir coşku da yok yani. Bir taraftar coşuyor falan olur.
Yok yok.
O da gaza geldi yapıyor dersin ama
Yani bu bir tepki tabii. Şimdi Altay e, küme düştü e, resmi olarak değil galiba ama düştü düşecek yani. Şu anda fiilen olmadı.
bir de Göztepe şampiyon oluyor yani.
E, yani ezeli rakibin e, Süper Lig'e çıkarken sen T F F ikinci lige düşüyorsun birinci ligden. E, yani bilmiyorum. Altay için gelecek çok şey değil.
Evet böyle do yani doğru bir tepki değil ama anlaşılabilir bir tepki, genç kardeşimizin tepkisi.
Renkli değil. Evet.
Erman abi.
Abi şeyi konuşalım ya. Ee, Ergin Ataman'ın e, Maccabi maçının ardından bir İsrail soyunma odasındaki Who is this guy çıkışı.
Gergin Ataman. <laughs> Hocam Mossad'a bulaşmış gibi geldi.
Abi
Basın toplantısında da bir şeyler söylemiş.
valla şöyle bir muhabbet var. Ee, who is this guy in my locker room?
<laughs>
Yani soyunma odamda ki bu adam kim? Adam da diyor ki I am, I am from Israel diyor adam.
Hı
Ee, ondan sonrası kesiliyor videonun ve Ergin Ataman'ın basın toplantısında söylediğine göre e, şey demiş yani İsrail'e gele sen bir gün İsrail'e geleceksin elbet. İşte biz Siyonistler bunu unutmayız. Siyonistleri de işin içine katıyor.
Hmm.
Orada bir milliyetçilik parçalama var Ergin hocamdan şey. Ben Panathinaikos hocasıyım, Türk milli takım hocasıyım, aynı zamanda bir Türk vatandaşıyım falan. Bana kimse dokunamaz diyor.
Yani o o görüntüdeki alan e, soyunma odası mı yoksa soyunma odasının, ha evet, koridor aslında.
Soyunma odasının girişi gibi. Orada bir mix zone var. Bir koridor aynen. Ateşli geçiyor Panathinaikos Maccabi e, eşleşmesi. Vallahi bilmiyorum yani ilerleyen maçlarda daha bakalım ne gibi olaylar olacak.
Şöyle yani oraya kafasına göre herkes giremiyor. Bir basın akredite kartı.
Akreditasyonun olmadığından bahsediyor bu arada.
Ee, inanırım çünkü Nusret de biliyorsun e, Fenerbahçe Euro, Euroleague şampiyon olduğunda e, kul- soyunma odasına gir.
<laughs> Abi Nusret'i bırak Euroleague'i Dünya Kupası finalinde sahaya girdi abi adam.
Doğru doğru.
Messi ile falan fotoğraflar. Nusret'in New York'taki restoranı batmış bu arada, bir dipnot olarak belirteyim. Ee, zaten Nusret bence Arap Yarımadası ve Türkiye topraklarından çok çıkmamalı. Oralarda yaptığı e, kazançlarla devam etmeli. Amerika kıtası biraz üzebilir. Yani çok şey, herkes çok tutmuyor yani orada.
Üzücü bir haber tabii.
Özellikle Manhattan gibi bir bölgede restoran açmak, her ne kadar sen Nusret olsan da her baba yiğidin harcı değil yani.
Evet abi. Katılıyorum abi.
Yani. Cappuccino diyorum o zaman. <laughs>
<laughs> Yorum yapamadım yani New York'taki restoranlar hakkında çok bilgim olmadığı için.
Ya işte uzaktan takip ediyoruz.
Ee, The Bear dizisinden biliriz.
O Chicago'da geçiyor. The Bear iyidir.
Chicago'da geçer, sert geçer.
Yeni sezonunu bekliyoruz.
Evet abi. Buradan da Disney Plus'a bir göz kırptık.
Evet. Disney Plus'ı Türkler olarak pek göz kırpamıyoruz Atatürk muhabbetinden <laughs> dolayı ama artık yapacak bir şey yok.
<laughs>
Erman abi.
Fenerbahçe e, voleybol takımı tam ismini e, Fenerbahçe Opet mi oluyor?
Opet oluyor. Tebrik ediyoruz.
E,
Türkiye şampiyonu oldu bu arada.
evet abi. E, hocamız Stefano Lavarini. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum.
Herhalde doğrudur.
Stefano hocamızı
İtalyanca ile çok içli dışlı değilim ama doğru bir telaffuz olabilir.
hocam tribünlerle bir e, içli dışlı bir görüntüsü var.
Aha.
Adeta taraftar onu kucaklamış diyebiliriz. Sen izledin mi?
İzledim.
E, bir
Fa- kucaklamadan fazlası olmuş sanki.
evet evet bir e,
Bir tırnak içerisinde hoplatma seansı yani.
<laughs> taraftar e, hani havalara uçurdu gibi bir e, görüntü var.
Evet.
Ve bir açıklama yapmış. Beni çekmelerini beklemiyordum ama o an ne yapacağımı bilemedim. O yüzden bari sıçramayı <laughs> deneyeyim dedim.
Ee, güzel bir anı bence.
Bence de.
Tatlı yani.
Yani e, bu
Bir noktada da hani adam yere düşmesin.
bu sıçramalar, hoplatılmalar, zıplatılmalar e, metrobüste olmadığı müddetçe bence birçok yerde anlayışla karşılanabilir.
Evet, voleybol böyle anlarla güzel.
Metrobüs onlar için kötü. Evet.
Biz bir voleybol ülkesiyiz diyebiliriz yani. Bu dünyanın hiçbir voleybol kutlamasında böyle bir şey yoktur.
Evet, yani bizim ülkeyi zaten bence özetleyen iki şey var. Bir, e, Türkiye bir voleybol ülkesidir. İki de Türkiye bir zam ülkesidir.
<laughs> Sos,
<laughs> Buradan da maalesef politikaya tabii ufak
sos, sosyal mesajımızı da verdik.
sosyal mesajı verdik abi, zamlar.
Ama orada ya taraftarın da yapacağı bir şey yok.
Bu arada şey, şampiyonluk töreninde e, takma melek kanatlarıyla e, çıktı kadın voleybolcular.
Ee, o biraz tatsız.
Biraz yirmi üç Nisan müsameresi tadında.
Evet yani Victoria's Secret desen değil. Öyle bir şaşa yok.
Yani tamam, ablalarımız iyi, hoş, güzel, uzun boylu kızlar falan ama biraz tabii e, forma üzerinde eğreti durduğunu söyleyebiliriz. Ama e, Arina Fedorovtseva'nın üzerinde her şey iyi durabilir ama.
<laughs> Evet, sadece ona taksalar hepimiz okey.
O ona takıp çıksa olur. Ya da işte ne bileyim. Ya başka var mı? Vardır ya bir iki tane daha. Ben takımı çok ezbere bilmiyorum.
Ama yapılıyor yani Messi'ye de şey giydirmişlerdi Arap e, kıyafeti, ismini bilmiyorum.
E, ha, evet. Ben de bilmiyorum.
Ee, olabilir yani bilemedim.
Değişik bir kıyafet. Ersoy e, şeydi, törendeydi.
Aa, Ersoy Eda Erdem'le fotoğraf çektiriyor.
Aynen, Gibi'deki Ersoy abimiz.
Ee, o güzel bir Fenerbahçeli zaten.
Eda'yla.
Eski röportaj.
Eda Erdem daha çok heyecanlı bence Ersoy'la fotoğraf çektirdiği için.
Yo, hiç o bakmadan çektiriyor. Sonra ama yanında ayrılırken son anda fark ediyor.
Sonra fa- sonra aa, fark ediyor, doğru, aynen.
<laughs>
Gibi bu arada e, I M D B'de şu anda en çok puan alan Türk dizisi olmuş.
Ya Türkler oy verdiği için.
Ya tabii şimdi bu listede işte Ezeller, Kurtlar Vadileri falan bir sürü şeyler var.
Leyla ile Mecnun birinciydi.
Leyla Mecnun ikinci, birinci de onu geçtiler herhalde. E, tabii bu biraz şeyle de alakalı. Şimdi iki bin üç yılındaki I M D B kullanma şeyiyle I M D B iki bin üç yılında da var mıydı lan? Vardı galiba.
Vardı vardı.
Ee, o zaman Türklerin bunu keşfedip işte rating yapmasıyla şimdi e, iki bin yirmi dördün Türkiye'sinde I M D B kullanmak tabii çok daha ayrı olunca listede mesela Kurtlar Vadisi altıncı sırada.
Peki sen hiç I M D B'de oy verdin mi? Bir.
Birçok şeye oy vermişimdir.
Hı.
Aynen.
Ya ben bana şey gibi geliyor. Bir kitle var. Onlar
Türk dizisine ya da Türk filmine oy verip vermediğimi hatırlamıyorum ama yani yabancı çok oyladığım oldu.
ya bence bir kitle var. I M D B'de oy veren kitle var. Onlar Leyla ile Mecnun'a oy veriyorlardı. Sonra büyüdüler. <laughs> Biraz hani şey e, günümüz şartları da değişti. Aynı kitle gibi oy verdi gibi. Hani böyle bir
Benim bildiğim kadarıyla I M D B'de bugüne kadar en az oy alan e, Türk filmi e, Dünyayı Kurtaran Adam.
Aa, <laughs> evet abi.
bir nokta altı.
Ama Recep İvedik de bir ara ona da bir kötü oy verme kötü oy verme şeyi kampanyası vardı.
Recep İvedik e, bir ha, ha, ha.
O yüzden
Bir Türk komedi e, şeyidir.
Ee, kült bir filmdir.
Kült bir filmdir kesinlikle.
Özellikle ilk, ilk film.
İlk film kesinlikle. Ya tabii ki Kolpaçino çok ayrı bir seviyede ama e, Recep İvedik'i de burada anmadan olmaz.
Kesinlikle.
Erman abi.
Ee, bu arada Olympiakos'un e, Olympiakos maç, ilk maçından sonra Dzeko'nun sahibi olduğu Dubrovnik'teki restorana TripAdvisor'da kötü yorumlar atılmaya başlanmıştı.
Oo, doğru, Dzeko ilk maçta bir tribünü takıştı.
Evet, e, göğsündeki Türk bayrağını göstermişti.
Evet.
Ve bir Olympiakos taraftarı kampanya başlatmıştı.
Hı hı.
Restoran Ezza'ymış ismi.
Hemen bak.
<laughs> Dubrovnik'te.
Dubrovnik'te restoran çok taşaklı bir olay bu arada ha. Dubrovnik çok güzel bir şehirdir.
Güzel abi.
Artı orada bir restoran sahibi olmak.
Vizyoner abi. Podolski'nin döner <laughs> zinciriyle kıyaslarsak.
Evet, e, ben bir mekanla alakalı ufak bir bilgilendirme yapayım o zaman. Ezza Steak and Cocktail Bar. Dubrovnik'te, Hırvatistan'da.
Steak dediğimiz biftek, kokteyl, güzel konsept.
Aynen. E, vallahi yani
Her şey kaliteyle ilgilidir gibi bir şey görüyorum.
aynen everything we do is about quality diye bir şey var. E, işte Edin Dzeko burada. Owner and co-founder.
Aa,
Yani hem sahibi hem de şeylerinden, yani bu me- ismi ve mekanı bulanlardan biri.
hmm. Kurucu gibi.
Aynen. Ee, şöyle bir okuyalım abi. The world's famous footballers' love for Dubrovnik start over a decade ago. Yani e, on sene öncesinden e, başlayan bir Dubrovnik sevdası varmış.
Yani diyor ki on sene öncesinden gelen bir Dubrovnik sevdası varmış profesyonel futbol takımı.
Aha, this is a place he has always felt at home and her zaman evinde hissettiren bir yer. And this is where he now spends his summer holidays with his family. Yani ailesiyle yazları burada vakit geçiriyormuş.
E, burayı seviyormuş ve ailesiyle vakit geçiriyormuş.
Hı hı.
Şey yaptım sana, şey tak
Together with Armin Armin Denza. e, Armin Denza eşin eşinin adı farklıydı değil mi? Armin başka biri.
sana Şota'nın <laughs> Türkçe söylediğini Türkçe çeviren <laughs> çevirmen taklidi yaptım ama hiç <laughs> odaklanmıştım.
Ha, onun gibi olduk hakikaten. Ha, ona- anladım anladım onu ya. Yok, anladım. Odaklandım biraz şeye. Ee, ha his partner, tamam, erkek ya. Armin Denza e, ile beraber kurmuşlar bu restoranı. Ee, ve dünyada yani hiçbir başka restorana benzemeyen bir restoranmış. Böyle bir çok unik bir yer diyorlar yani.
Çok şu an okuduğum bir reklam metni ama özetle yazlarını burada geçiriyormuş.
Aha.
Kaliteli, kendini evinde hissedeceği bir yer.
Evet, yani çok sevdiği bir yermiş. Kendisi de bu sevgisini mekanın tasarımını ve birçok şeyini de aktarmış. Ee, beraber mekanı kurduğu Armin Hadzic Denza da, bu da bir Boşnak galiba isminden anladığım kadarıyla.
Hadzic şeydir böyle, hacı hacı gibidir böyle.
Hadzic ha gibi aynen. Ha, bu zaten Z, J, J diye okunuyor üstünde şey var diye.
Ha, ee,
Hakimiz ya abi. O, o, o coğrafyaya hakimim. Ee, o da şey ye- yemek ve e, dining'den, fine dining'den anlayan birisi olduğu için muhtemelen işte Dzeko finansörünü yapmış. Bu adam da işte mekandaki o restoran e, gurme bir arkadaşımızmış.
gurme birisi.
Ee, annesi ve büyük annesi de e, çok iyi şeyleri varmış, e, tarifleri varmış. Hep bu tariflerden yola çıkmışlar ki Bosna ile Hırvatistan ve Sırbistan bu üç ülkenin zaten kültürleri hemen hemen aynı. Dilleri de aynı diyebiliriz. Güzel bir bilgi hakikaten. Bir gün yolumuz Dubrovnik'e düşerse ki ben zamanında gitmiştim ama e, bu mekan tabii o zamanlar ben, ben gittiğim zaman belki restoran yoktu.
Güzel bir manzarası da var galiba aşağı doğru inersen.
Bakalım abi. Dubrovnik biliyorsun deniz kenarı bir yer. Hakikaten de o güzel sahil kesimine e, yakın bir yerde. E, bayağı hoş e, bir yerde.
Nefis. Ee, buradan tavsiye ediyoruz. Restoran, restoran Ezza.
Ezza restorana gitmişken aynen.
Ee, Dubrovnik'e gittiğiniz zaman mutlaka uğrayın.
Evet.
<laughs>
Belki e, biz Türk'üz deyince size bir Beni Sev şarkısı da çaldırabilirler. <laughs> Evet, restoran Ezza beş üzerinden dört nokta altı almış bu arada.
Var.
Google e, şeyde, Reviews'ta.
Ee, evet abi şöyle haberimiz. Önce bir Olympiakos taraftarı düşük puan verme organizasyonu başlatıyor.
Hı hı.
Ee, ardından Dubrovnik'in en yüksek puanlı restoranı haline geliyor.
Oo.
Dzeko fanları ve e, ülkesindeki gayet iyi bir puan.
Yani dört nokta altı. Fiyatlara da bakalım. <laughs> Ben bu arada buna çok taktım ya.
<laughs> Bir steak başlangıçlar.
Abi e, şimdi başlangıçlar var. E, steak tartar with crunchy potatoes. Yani steak tartar e, şeyli. E, crunchy neydi Türkçesi ya?
E, çıtır.
Çıtır çıtır e, patatesle yirmi sekiz euro.
E, otuzla çarp. E, biraz biraz fine dining.
Çarpmayayım ya. <laughs>
E,
Mısır çorbası ve e, grilled e, mısır yani e, şey ızgara mısır on yedi euro.
ızgara mısır. Bizim sokakta <laughs> yediğimiz ızgara sayılmaz ama.
Bizim bizim e, Türk piyasasındaki çorbalar iki yüz lira olduğunu düşünecek olursak yani normal olabilir. Tomato soup with sourdough croissants.
Normal French fries yok mu abi patates kızartması?
Kızartması mı? Vallahi bilmiyorum.
Hani bir biranın yanına yemelik.
Fried carpaccio var, o da yirmi sekiz. Peki main yemeklere geçelim. Hemen bir hızlıca onları da söyleyip bırakalım. Mesela ribeye steak var. Çok meşhur biliyorsun. E, üç yüz gram ribeye steak seksen beş euro. Neyse hadi biz çıkalım o zaman.
Ee, <laughs>
<laughs> Tamam yeter o kadar abi.
e, doyurucu bir menü.
Fazlasıyla.
<laughs>
Hakkını veriyor yani.
otuzla siz çarparsınız.
Neyse siz abi Aleksandropolis'e gidip sekiz tane balina, <laughs> üç tane uzo, üç şişe uzoya üzerine beş euro almaya devam edin.
<laughs> Biz abi evet Yunan adalarından devam.
Yunan'dan devam yani.
Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Baba Beşiktaş hakkında bir yorum. Baba Beşiktaş hakkında yorum yap. Erman abi.
Maganda Magazin. Maganda Magazin.